Bir uyarı var arkadaşlar sorumuzun başına, hemen bir okuyalım. Bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının sinüs değeri doğrunun eğimini verir demiş. Ha, bu yanlış olmuş sanki değil mi? Neydi? Pozitif yönlü açının tanjantı olması lazım. Peki devam edelim bakalım ne diyor? Bir tane örnek verilmiş. Diyor ki dik koordinat düzleminde y eşittir 3 bölü 5x doğrusu ile D köşesi bu doğru üzerinde olan ABCD karesi verilmiştir. C köşesinin apsisi 56 olduğuna göre karenin çevresi kaç birimdir? Bir uyarı var. Uyarı hatalı gibi gözüküyor ama bir bakalım. Altında da buna bağlı bir örnek var. Diyor ki soruda yukarıda gösterilen örneği sorunun başında verilen uyarı ile çözen birisi daha sonra bilgilerini kontrol ettiğinde uyarının hatalı, evet dediğimiz gibi hatalı olduğunu fark edip örneğin doğru cevabını buluyor. Buna göre hatalı bulduğu sonuç ile örneğin doğru cevabı arasındaki fark kaçtır denmiş. Ha, bize bir uyarı verilmiş. O uyarı hatalı. Neden? Çünkü bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı bize eğimi veriyordu. Halbuki burada ne yazmış? Sinüsü demiş. Bizim öğrencimiz de önce ne yapıyor? Bu uyarıya göre soruyu çözüyor. Sonra bir bakıyor ki ya bu sinüs değildi, tanjanttı deyip fark edip bir de öyle çözüyor. Bana doğru sonuçla yanlış sonuç arasındaki farkı soruyor. O zaman önce bir yanlış sonucu bulalım. Şimdi bu doğrunun eğimi kaç arkadaşlar? 3 bölü 5. O zaman bu uyarıya göre 3 bölü 5 bu doğrunun x ekseni ile yaptığı alfa derecelik açının sinüsü olmalı. Yani şuraya 3K dersem işte bu hipotenüs ne olacak? 5K. Çünkü sinüsü ise 3 bölü 5 böyle. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? 4K. Meşhur şu 3, 4, 5 üçgen. Bu bir kare. Burası 3K ise burada 3K olmaz mı? Böylece ne oldu arkadaşlar? B noktasının apsisi 7K. Bana neyi vermişti? C'nin apsisini. C'nin apsisi de arkadaşlar ne olacak? 7K değil mi? Ha, 7K eşittir 56'dan K kaç geldi? 8. K 8 ise karenin bir kenarı kaç olur? 3K'dan 24. Karenin çevresi kaç olur arkadaşlar? 24 çarpı 4'ten 96. O zaman yanlış çevreyi bulduk. Yanlış çevre 96. Şimdi de doğrusunu yapalım. Yani doğrunun x ekseni ile pozitif yönle yaptığı açının tanjantı bana eğimi verir. Oradan yapalım. Eğim kaç? 3 bölü 5 mi? O zaman bu alfa derecelik açının eğimi, özür dilerim, tanjantı 3 bölü 5 olacak. Yani karşıya 3K dersek komşu ne olacak? 5K. Bu şekil kare. Burası 3K ise burada 3K değil mi? B'nin apsisi ne oldu? 8K. Yani haliyle C'nin de apsisi 8K oldu. 8K eşittir 56'dan K kaç geldi? 7. K 7 ise karenin bir kenarı kaç olur? 21. O zaman doğru çevrede 21 çarpı 4'ten kaç olur arkadaşlar? 84. Yani bu sorunun doğru cevabı 84. Yanlış cevabı şu uyarı yüzünden elde ettiğimiz yanlış cevabı da 96. Bana aradaki farkı soruyor. 96 eksi 84 12. Yani cevabımız B şıkkı.